Da yine başımıza bir olay geldi. Bu biraz komik. Ben metrodan inerken Akif ve ekipten olan arkadaşla birlikte inmeyi kaçırdım. O yüzden de kayboldum ben. Ondan sonra biz otele geldik. Sabah kan vermeye gidecektik sağlık ocağına. Evlilik işlemleri için, evet.
Evlilik işlemleri için.
Sonra işte ben Akif'e dedim ki zaten yere düşüp duruyorum sürekli, ayağım falan morardı bu yüzden.
Hı hı.
Akif dedim hani 4 dakikalık mesafe ama benim zaten gece 2'de geldiğimiz için halim yok yürümeye. Taksiyle gidelim dedim.
Hı hı.
Hem de kanala gideceğimiz için vakit kaybetmeyelim, erkenden gidelim dedim. Akif dedi ki hayır hani zaten yürüme mesafesi ama dedim bak ben yorgunum, ayaklarım da ağrıdı dedim.
Bizim Okan da yanınızda.
Evet. Sonrasında Akif işte gitmeyelim falan dedi, terslenmeye başladı. Ben de sinirlendim. Hani dedim sakalım yok ki sözüm dinlensin dedim. Geç kalacağız dedim kanala dedim. O zaman ne olacak dedim. Sonra Akif benim çantam falan onun elindeydi. Çantamı falan yere attı. Telefonumu yere attı.
Sağlık ocağının orada çıktı bu kavga değil mi?
Evet. Oraya giderken.
Ona bakabileceğiz mi? Evlenmek için sağlık ocağına kan vermeyi biliyorsunuz, sağlık raporu alacaklar. Gidiyorlar, orada birbirlerine giriyorlar. Bakın görüntüye.
Seninle evlenilmez bilmem ne, sokağın ortasında ettiği lafları kendi söylemiyor.
Lan niye sürekli bağırıyorsun sen lan? Niye bağırıyorsun lan? Lan bağırma lan.
Sokağın ortasında dövmeye kalkıyor. Sen de daha bunun için video çekiyorsun ya.
Bak hala dövmeye kalkıyorum ya. Lan bağırma lan.
Yok ya, daha video çekiyor ya.
Bak hala bağırışa görüyor musun ya?
Çekin diyorum elini.
Daha çekiyor ya, daha çekiyor ya.
Ay üf.
Niye çekiyor lan ya?
Hediye.
Niye çekiyor?
Aa.
Bak hala lan bağırışa bak hala lan.
Niye gidemedim?
Ne oluyor bu kadar bağırış çağırış sokağın ortasında? İşte utanmak da yok ha sizde. Siz evleneceksiniz yarın öbür gün, böyle mi birbirinize destek çıkacaksınız? Ne oldu bunun sesi?
Burada
Bu devam şeyi mi, başa mı döndü? Başa döndü, tamam. Ne oldu böyle kavga ettiniz sokakta?
bütün kabahatli ben gibi duruyorum. O yüzden hiçbir şey demeyeceğim. Ben kavga etsek de
Ne bu böyle?
Ya ablacığım bak güzel ablam. Ben kötü bir şey demiyorum. Okan Nagos mu onu açtı. 4 dakika görünüyor. Bana dedi ki he 4 dakika görünüyor mesafe.
Navigasyonu açtı, 4 dakikada gidecektiniz. Ha böyle arkanı tamam.
Bana dedi ki taksi. Taksi, taksi, taksi. Ben dedim ki taksiye gerek yok, 4 dakika zaten dedim. Bu sinirlendi, sakalım yok ki sözüm dinlensin. Bu. Ondan sonra ben bunu bıraktım. Bıraktım, şey yaptım. Heh.
Sinirlenmesin, fazla kavga çıkmasın diye önden ben yürüdüm.
Yani sen Melisa'nın illa taksiyle gidelim demesine mi kızdın?
Buna kızdım. Ayaklarım ağrıyor diyor. Ondan sonra yere düştüm diyor. Her zaman yere düşüyor. Tamam doğru, yalan değil. Her zaman yere düşüyor. Çocuklar orada, çocuklar var otelde. Su döküyorlar, onu döküyorlar. Bu da ayağı küçük olduğu için kayıyor, düşüyor. Tamam, onda sorun yok. Benim sinirlendiğim konu şu. Bir evleneceğim, hani burada diyor ya, ben seviyorum, ediyorum. Tamam, Allah razı olsun, seviyor. Ondan sonra Covid oldum, baktı. Her koşulda baktı. Herkese de yani hepsine de benim ailem olsun, kendi
Hepsi boşmuş ama.
Şimdi bak diyor ki hepsi boşmuş ama.
ailesi, kendi ailesine olsun karşı
Duyulmuyor insanlar.
denir mi abla?
Kötü sözler söyledi sana.
Etmediği hakaret, etmediği küfürler kalmadı.
Tamam.
Bu zaten en kötüsü bu.
Hah, Okan'a sorabilirsiniz abla.
Ne bu?
Burada sadece ben suçlu gibi duruyorum.
Bak.
Kendi sanki çok masum.
Ben masum demiyorum. Benim de hatam kusurum var ama sen sokağın ortasında abla bak orada, hatta bak videoda bak ben ne diyorum?
Sen de neden kötü söz söylüyorsunuz birbirinize? Bu kadar hakaret ediyorsunuz.
Sus diyorum ya, sus Okan'a bir tane gelin.
Bir de beni kandırıyor iş iptal olmuş diye. Oteldeyiz.
E zaten siz böyle yaparsanız iş de iptal olur. Niye ben hiç anlaşamayan bir insanı evlendireyim ki?
Ben kötü bir şey demiyorum.
Ben niye bu günaha gireyim canım? Ben iyi anlaşan iki insanı evlendirmek istiyorum. Ben ne bileyim siz evleneceksiniz, birbirinize belki zarar vereceksiniz. Ben niye bu günahı alayım?
Tamam abla.
Beyoğlu Belediyesi bize iş eşya yapacağız, her şeye yardım edeceğiz. Çok teşekkür ederim bu arada Beyoğlu Belediyesi'ne de. Çok teşekkür ederiz. Her konuda da yardımcı olacaktı. Biz niye evlilik yapıyor insanlar? Hadi evlenelim. Bir sonuç değil ki bu. Mutlu olmadıktan sonra birbirinize daha siz anlaşamıyorsunuz. Daha iletişim kuramıyorsunuz, evleneceksiniz. Oldu. Birbirinizin gözünü alacaksınız neredeyse. Ne yapayım evlendir? Bir de üstüne çocuk yapacaksınız. Çocuğa da yazık. Ben yani gerçekten iyi anlaşan bir çift olacak. Onun üzerine evlilik belki karar verilecek. Bakın kötü anlaşırken evleneyim düzelir demeyin. Daha kötü olursa ben bu ilişkiyi yürütebilir miyim diyeyim. Evlilik daha iyi yapmıyor.
Ya abla ben Allah seni inandırsın, ben otelde bile düşünüyorum ya, diyorum ki sahip çıkayım, koruyayım, koruyayım.
Ama belki daha kötü yapabilir.
Senin amacın sahip çık.
Bak.
Ben acıdığım için onun yanındayım, sevmiyorum diye.
Bak ya, acıdığım için diyor ya.
Doğru mu?
Ya ablacığım ben doğru değil, bu doğru değil. Bak ben diyorum ki seviyorum. Sevmesem, bir insan sevmese gelip de buraya diz çöküp de benimle evlenir misin demez. Demez. Ben evlilik teklif ediyorum. Diz çöküyorum. Adam bana geliyor sokağın ortasında seyirciler gibi oturmuş sağlık ocağının önünde kadınlar Tuh. Böyle yapıyor.
Aynen.
Size dediler.
Tabii.
Tabii bu kadar kavga edince
Niye hakaret ediyorsun? Niye beni rezil ediyorsun? Ha?
bir daha o kavga görüntüsünü gösterebilir miyiz?
Sus diyorum bak hatta orada bak.
Yani bayağı birbirinize ne kötü, sanki düşman oldunuz. 2 dakikada bir sussanız da birazcık sonra konuşursunuz.
Bak orada sus diyorum abla. Sus diyorum. Niye susmuyor?
Sen beni tahrik etmesen ben öyle bağırmam.
Bak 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 şu kavganın nasıl kötü olduğunu bir görün diye izletiyorum.
Bilmem ne sokağın ortasında ettiği lafları kendi söylemiyor.
Lan niye sürekli bağırıyorsun sen lan? Niye bağırıyorsun lan? Lan bağırma lan.
Sokağın ortasında dövmeye kalkıyor. Sen de daha bunun için video çekiyorsun ya.
Bak hala dövmeye kalkıyor ya. Lan bağırma lan.
Yok ya daha video çekiyor ya.
Bak hala bağırışa görüyor musun ya?
Çekin diyorum elini.
Daha çekiyor ya, daha çekiyor ya.
Ay.
Niye çekiyor lan ya?
Hediye.
Niye çekiyor?
Aa.
Bak hala lan bağırışa bak hala lan.
Hayır, orada el kol hareketleri, birbirinize şiddet uygulamaya mı çalıştınız?
Yo, ben ona yaklaşmadım bile.
Sağlık ocağından randevu alınmadı mı?
Randevu alamadık.
Kan vermediniz. Nikah yapılacak, kan vermediniz kavgadan.
Şöyle biz aile hekimimizi değiştirmiştik. Onunki de Ankara'daydı, benimki de.
Biz bunu onu halletmiş bizim ekibimiz.
Uygun, onu hallettik. Evet, onu değiştirdik ama randevu alamadık.
Ya randevu değil, konuşmuşlar, ayarlamışlar ya. Konu o değil. Konu yok. Yani bu kadar bütün imkanlar önünüze seriliyor. Hala yok taksiyle gideyim mi? Ortada kavgalar. Bilmem ne. Ya kalkarsın, gece bile uyuyamazsın. Nikah hazır. Bir de zor kalkmışsınız. Uyuyakalmışsınız bir de.
Yo, ben uyandım.
Okan.
Beni aradı, kalktım, hatta bu uyuyordu.
Ha, gel. Okan bir gelsene sen. Bize anlatsana, Okan hep sizin yanınızdaydı.
Zaten otelde kaldı dün gece, gidemedi.
Hı. Heh. Okan ne oldu? Ha?
Şöyle ki dün gece zaten biz Pendik'teydik iş görüşmesinde.
Evet.
İş görüşmesinden sonra 2 gibi otele geldik. Sonra sabah sağlık ocağına gidecektik. Şey galiba bu evlilik için bir tahlil verecekti.
Evet.
Fakat randevu alamadılar. Randevu alamadıkları için biz özellikle konuştuk sağlık ocağıyla. Hani randevu alamadıklarını, fakat sabah 9'da gelirseniz yardımcı olacağız dediler.
Evet.
9'da gittik ama maalesef ki o kavgadan ötürü sağlık ocağının içine bile giremedik.
O kavga sağlık ocağının önünde mi oluyordu?
Evet, önünde oldu. Hatta geldi, oradan kişiler bizi uyardı. Doktorlar rahatsız oluyor, lütfen buradan gidin diye.
Ay bir de herkese de bak, bizi de şey yapıyorsunuz, zor durumda bırakıyorsunuz. Zar zor randevu alıyoruz. Bize öncelik bize olsun hadi evlendirelim diye. Bir de orada kavgadan doktorları rahatsız etmişsiniz. Ya gece 2'de sabah kalkabildiler mi?
Sabah kalkamadılar. Ben zorla kaldırdım 7 gibi. Akif hiç kalkmıyordu zaten.
Ben yine uyandım telefon çaldığında, dedim hani sen konuş sağlık ocağıyla, ona göre kaldırayım dedim.
Hayır yani sen uyku, hani tamam uyku insanın önemli de sizin önemli bir gününüz var. Uyuyakalmak da nedir yani?
Yo, ben uyandım, onu kaldıramadık. Hatta Okan odaya geldi.
Ne olacak şimdi? Ne düşünüyorsunuz, ben merak ettim.
Melisa uyandı abla. Melisa uyandı. Kalk dedi, sağlık ocağına gideceğiz dedi. Tamam dedim, kalktım.
Ondan sonra bu konu olduktan sonra navigasyonu aldı, 4 dakika var ya, taksiye binmek ne, binsen ne olur, binmesen ne olur.
Hı hı.
Tamam ben seni taksiye bindireyim, sıkıntı yok.
Tamam Okan, teşekkür ederim. Ben bir şey soracağım. Teşekkürler, sağ ol Okan da. Okan da bu arada otelde kalmış. Siz gece 2'ye kadar böyle olaylar olunca.
Evet, evet.
Akif, sen babanın yanına gitmeye karar vermişsin.
Yok abla, babamın yanına gitmeyeceğim.
Öyle demişsin ekibimize.
Vazgeçtim abla, ben Bodrum'a gideceğim.
Ne bu böyle?
Bodrum'a gideceğim ben.
Bodrum'a mı?
Bodrum'a diyorum pardon, Bursa'ya gideceğim abla.
Bursa'da ne var?
Bursa'da iş var abla.
Tek başına mı gideceksin?
Evet abla.
Yani bırakıyor musun Melisa'yı?
Bırakıyorum abla. Bırakıyorum. Teyzesine gidecek. Kalacak abi. Ben karışmayacağım.
Bitti yani ilişkiniz, öyle mi?
Bitti, bitti. İstemiyorum. İstemiyorum. Niye? Bir insan evleneceği insana hakaret ederse, rezil ederse bitti abi.
Sen suçsuzsun çünkü, değil mi?
Olmaz. Ben suçsuzum abi.
Senin hiçbir suçun yok. Tamam.
Allah yolunu bahtını açık etsin.
Sen sütten çıkmış ak kaşıksın.
Allah yolunu bahtını açık etsin. Sana hayatında mutluluklar dilerim. Teyzene gidersin, kalırsın, tamam mı?
Az daha iftira edersin.
Dur, nereye gidiyorsun?
Akif Bey bir dur bakalım.
Otur.
2 dakika bir otur.
Bir şey söyleyeceğim ya, daha dün siz...
Şimdi Melis
Ha? Yok ha, ben bana söyledim sandım. Dün siz burada evlilik teklif etmediniz mi birbirinize, aşk sözleri?
Abla evlilik teklifi ettim.
Gözünüzün içine bakarak dans etmediniz mi ya?
Hepsi sahteymiş demek ki.
Evlilik teklifi ettim. Ağladım. Bak gerçekten de ağladım. Ona bir şey demiyorum.
Evet ağladın.
Diyorum ki bir evleneceği insana diyorum sokak ortasında diyorum rezil ederim mi? Bana söyleyin ya. Hadi söyleyin abi ya.
Bir ben hatalıyım değil mi?
Olmaz. Ne diyorsun Melisa?
Her zaman böyle ya.
Ne diyeyim?
Ankara'da dört defa beni polise çektirdi ya.
Niye çektirdim ama suçsuz yere mi çektirdim?
Hakaret ediyor, bilmem şey diyor. Tamam, yarım saat sonra Allah razı olsun gitti şikayetini aldı, seviyorum diye. Sıkıntı orada değil. Her zaman böyle abla ya, her zaman böyle. Birine sinirleniyorsun mesela, kime sinirleniyorsun? Buna sinirleniyorsun. Ona sinirleniyorsun. Benden alıyor ya. Hırcını benden alıyor.
Tamam Akif.
Yarına ben kına gecesi hazırlamıştım. Olmayacak artık.
Düşüyor, asansörde düşüyor mesela, koridorda düşüyor. Beni tutmasana, tutsana be diyor. Milletin içinde. Odaya gidiyor, etmediği hakaret, etmediği şey kalmıyor.
Sen hiçbir şey yapmıyor musun Akif?
Bir şey yapmıyor musun?
Hiçbir şey yapmıyorsun. Sen ben
Ya ben sana diyorum ki, bak ben sana diyorum ki, dürüst ol, kimsen yok.
bağırırken sen böyle oturuyorsun değil mi? Hiçbir şey yapmıyorsun. Çok güzel oynadın ekranlara. Çok güzel oynadın.
Benden başka gidecek bir yerin yok. Bak dışarı çıkınca da sen söyledin. Tutunacak dalım sensin. Herkese ne diyorsun otelde? Tutunacak dalım sensin diyorsun değil mi?
Ben seni karalamıyorum hiçbir yerde. Otelde olsun.
Tutunacak dalım sensin. Muhammed'den başka kimseye gidemem demedin mi?
Babam buraya geldi. Ne dedi?
He?
Muhammed Melisa'yı dedi dövüyor dedi. İşkence yapıyor dedi. Ben ne dedim?
He. He.
Yok öyle bir şey dedim. Eğer içimde kötülük olsa ben de karalardım seni. Benim ne çektiğimi bütün otel biliyor.
Bu arada bunu hazırlamış arkadaşlar. Bunu da göster. Bindallı kına gecesi için. Yarın giydirmek için bindallı hazırlamıştık kına gecesi için.
Zaten benim şansım olsaydı annem babam beni bırakmazdı.
Annem baban seni ne için bıraktı?
Ay.
Bana bir sor bakayım. Ne için bıraktı? Evde durmuyorsun, kaçıyorsun diye bıraktı. Ben diyorum Esra abla, dürüst ol, insan ol. Kimseye beni rezil etme. Şurada taşı da ben seni aya çıkarayım diyorum. Aya aya. Ama gel gelelim.
Bak şimdi dur, ağlıyor kız, sen de çok sus.
Yok. Yok abla, ağlama, önemli değil. Hadi.
Ne önemli değil, bir dakika.
Allah yolunu açık etsin.
No.
Ben gitmem, ben gelmem de Allah yolunu bahtını açık etsin. Hayatında mutluluklar diliyorum.
Bırakıyor musun yani Melissa'yı? Ha?
Ne?
Akif.
Bırakıyor musun Melissa'yı Akif?
Abla bırakıyorum.
Bitti yani ilişkiniz.
Bitti. İstemiyorum. Allah yolunu bahtını açık etsin. Teyzesine gitsin kalsın. Ben de başımın çaresine bakayım.
Yani son karar, bir daha aramayacağım, sormayacağım.
Yo aman gözünü seveyim aman.
Hayır hayır, oteldeyken diyor ki sen beni arkadaş olarak ararsın diyor.
Aman.
Benim sevgim diyor hep diyor, kalbimdedir diyor.
Bak. Ben ne dedim biliyor musun? Otelde bak Allah şahidim olsun. Bak buradan çıkan nasıl.
Burada oynama ekranlara, birazcık dürüst ol ya.
Ben dedim ki dur dur.
Burada şov için oynama ekranlara.
Bak. Ben oynamıyorum ben tamam.
Neyi oynuyor?
Ben oynamam oynamam da. Ben sana dedim. Ne olursa olsun dedim, bu yaşadıklarımızı unutma dedim. Dedim mi?
Benim sevgim kalbimdedir bilmem ne diye.
Bak dedim. Dedim mi bunu? Bir söyle.
Tamam dedim, ben inkar etmiyorum.
Ne olursa olsun teyzene gitsen bile bir ihtiyacın olduğunda, teyzenle bir sıkıntın olduğunda benimle dedim arkadaşça, kardeşçe, abice konuşabilirsin, sıkıntı yok dedim.
Nasıl konuşayım? 2,5 sene, 2,5 sene sevdiğim adamla nasıl arkadaşça konuşayım ben?
Sıkıntı yok dedim. Ama gel gelelim hala aynı.
E peki sen bu kızla 2,5 yıldır nişanlı değil misin?
Hala aynı. Nişanlı olsan ne olacak, olmasan ne olacak abla?
Babanın bile umurunda değildi ki.
Hakaret, hakaret.
Bu yüzük babanın bile umurunda değildi. Bu yüzük için ne diyordu? Sahte diyordu. Ama ben bu yüzüğü sahte olsun, gerçek olsun o önemli değil. Seninle takıldığı için takıyordum ben bu yüzüğü. Babam buna bile inanmadı.
Senin var ya, ben sana sadece şunu söyleyeyim biliyor musun? Bak sadece tek kelime söyleyeyim, seyirciler de duysun, buradakiler de duysun. Allah yolumu bahtını açık etsin. Hadi güle güle. Beni rezil eden insanlarla uğraşamam. Sen Ankara'da da böyleydin. Ya abi dilim varmıyor ya, dilim varmıyor ya. Dilim varmıyor.
Akif. Akif Bey bir gel ya. Gel şöyle.
Dilim varmıyor ya.
Gel bir gel.
Ya evleneceğim tamam. Burada ne güzel yardım istedik, ev istedik, iş istedik.
Ya bir otur. Tamam bir bak, susarsan bir iş çözülecek. Bir sus bakalım. Şimdi Melisa Hanım, bu sizin ani öfke patlamaları birdenbire yaşanıyor mu sürekli?
Anlamıyorum ya.
Yani hiç sebepsiz mesela Akif'in söyledikleri çok acı şeyler. Yani ağır hakaretler falan diyormuşsun, bir insanı kaldıramayacağı şeyler. Şimdi Akif bunu ilk defa yaşamamışsın sen de.
İlk defa değil abicim ya.
Değil tamam. Ankara'da 4-5 kere diyor. Peki Melisa bu durumu tedavi ettirirse, bir öfke kontrolü tedavisi falan alırsa. Şimdi bunca yıllık, 2,5 yıllık bir şeyiniz var arada sizin. İlişkiniz var. Ve birbirinize çok dayanmışsınız.
Tamam. Evet abicim.
İkiniz de dürüst insanlara benziyorsunuz. Yani görününce ve
Allah razı olsun. Evet.
Evet.
birçok kişiyi karşınıza alarak yaptınız bunu.
Akif istiyorsa bir süre düşünsün Hüseyin Bey.
Yani
Çünkü Biz bir arada da otelde de çok Okan Bey çok kavga yaptıkları için korkmaya başladık.
Ha öyle mi?
Birazcık hani tedirgin olduğumuz için de Akif yani sen o zaman git düşün. Hemen gidecek misin, ne yapacaksın bilmiyorum. Dün böyle diyoruz ama ben şundan tedirgin oldum. Öyle kavga ediyorsunuz ki artık birbirinize zarar vereceğinizi düşünüyorum.
Biz zaten bir haftadır hiç kavga etmiyorduk.
Abla.
Dün oldu.
Bir hafta ne?
Abla bir haftayı müftaya geç. 2 haftadır. Bak 2 haftadır Allah seni inandır. Hiçbir kavgamız yok. Hiçbir kavgamız.
Ne bu şimdi?
Gülistanlık. Biz otelden çıktı mı el ele çıkıyorduk. Ondan sonra yemeğe gitti mi el ele gidiyorduk. Ama gel gelelim ya, evleneceğim bir insana kardeşim hakaret etme.
Nazar değdi tam evlenecekken.
Hakaret etme ya. Ben dedim ki Esra abla, vallahi dedim billahi dedim ya.
Tamam, ben hakaret ederken sen hiçbir şey demiyor musun bana?
Dürüst ol, insan ol. Beni burada taşı, ben seni aya çıkarayım dedim ya. Her zaman böyle, her zaman böyle kardeşim bana hakaret ediyorsan, küfürler ediyorsan, sokağın ortasında beni rezil ediyorsan abi git ya.
Yani sen dün oturdun düşündün.
Haklısın bu durum.
Haklısın diyor, avukat bile diyor.
Bu durumda haklı Akif Bey yani.
Siz ne yapardınız Hüseyin Bey ilişkinizde böyle bir şey yaşasın?
Şimdi doğruyu söylemek gerekirse bu bir kez de yaşandı, Akif Bey'in gösterdiği tepkiyi gösterirdim, yalan atmayayım. İnsan sevdiği insana hakaret edip küçültmemeli.
Peki Akif bu seni, sen diyorsun ki ben şu an ayrılığı düşünüyorum tamamen.
Abla ben kesinlikle ne olursa olsun ben ayrılacağım. Niye ayrılacağım? Artık kafamı bir toplayayım.
Doğru.
Yoruldum.
Kafanı
Bu kadar Melisa'nın bu kaç yılı gitti, her şeyini hazırladık.
Yoruldum abla, yoruldum. Yoruldum.
Ne yapacak bu kız? Teyzesinin yanına gidecek öyle mi?
Yoruldum abla, yoruldum.
Ya teyzemin kabul edip etmeyeceği bile belli değil. Daha ulaşamıyoruz ki.
Bir dakika. Bak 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 bak. Ne diyor? Teyzemin kabul etmeyeceği, edeceği belli değil diyor.
Evet.
O zaman abi sen beni burada taşı ki ben sana ayağa çıkarayım.
Ne yapayım, ne yapayım? Ne yapayım?
Ne yapayım mı?
Sen bana iftira atıyorsun otelde.
Ne iftira atıyorum? Teyzene git diyorum. He? Şimdi ağzımı açtırma. Gözünü seveyim, ağzımı açtırma.
Ulaşamıyoruz, ulaşamıyoruz.
O zaman ben sana diyorum ki madem ulaşamıyorsun, teyzen seni tık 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 açacaksın kapıyı. Teyzen açmıyor mu? Açmıyor.
Ya kadın eşyalarımı kapıya atmış.
Tamam, teyzen açmadı.
Ben nasıl gideyim evine?
Teyzen seni kabul etmiyor. Doğru mu? Doğru.
Her şeyimi kapıya atmış kadın bir çift lafla. Ben nasıl gideyim o eve?
Tamam, ben de sana diyorum ki senin teyzen kabul etmediği sürece diyorum etmeyecek de zaten. Bak etmeyecek. O zaman diyorum ki sokak ortasında bana hakaret etme.
Tamam, ben hakaret ederken sen ne yapıyorsun?
Küfür etme. Etme.
Bana gelip de böyle susuk pusuk mu duruyorsun?
Etme.
Sen de karşılık veriyorsun. Tek bu lafları diyen ben değilim.
Tamam, ben karşılık veriyorum, yalan değil. Ben de sana diyorum ki toplum içinde bak, otelde odanın içinde kapını kilitle baba. Kapını kilitledikten sonra istediğin hakaret et. Ben böyle boynumu yaparım, kıldan ince karıcığım der, kalkarım.
Şimdi ya biz sağlık ocağını organize ettik, evinizi, işinizi, ne oldu şimdi?
Ama
Bir günde kavga ettiniz, her şeyi bitirdiniz öyle mi?
Ha? Bu da gidecek, başka yerde çalışacak. O oraya gidecek. 2 senelik ilişki
Ya abla, çok özür dilerim, çok özür dilerim abla.
Çöp oldu.
Avukat bile diyor ki beni haklısın diyor. Niye? Toplum içinde bir rezil ediyorsan beni abi, rezil ettikten sonra ne anlamı? Yarın bir gün evlendik. Bir karı, bir bayan geldi veya adam geldi. Ya kardeşim, düne kadar caminin önünde veya eczanenin önünde sana böyle hakaret ediyorlardı. Sen ne yüzsüz adamsın.
Ben sana hakaret ettiysem bu ettiğim hakaretlerin de karşılığını verdim.
Akallanma.
Camilerde şeylerde ben yatmadım.
gidiyor yani.
Ben yatmadım.
E ne yaptı? Bu kız tek başına teyzeye mi gidecek şimdi?